Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, V P N alternatif olarak E M S'imiz düşük yasaklı sitelere, yani Türkiye'de erişime kapalı sitelere girebileceğimiz GoodbyeDPI'yi göstereceğim. GoodbyeDPI internet üzerinde sansürlenmiş ya da engellenmiş sitelere erişim sağlamak amacıyla kullanılan bir yazılımdır. Bu araç internet servis sağlayıcılarının uyguladığı direkt derin paket incelemesi yöntemini aşarak sansürleme işlemine mümkündür. Mesela burada Discord'u açmayı deniyoruz. Hata veriyor. Yani giremiyoruz. Şimdi sizlerle de paylaşacağım, bu açıklamada paylaşacağım linki buradan ko-, alıyoruz. Yani ben buraya kopyaladım. Siz buradan alabilirsiniz. Hemen şeyimizi alalım, tarayıcımızı getirelim. Mesela tarayıcımıza giriyoruz. Drive'dan çekiyoruz. Sonra buradan tümünü indir diyoruz. Bizim için paketi sıkıştırıyor, ayarlıyor. Çok uzun sürmüyor zaten. Hemen kısa süre içerisinde dosyayı ayarlıyor. Ayarladı. Kaydediyoruz. Sonra buradan dosyayı açıyoruz. Şimdi bunu böyle masa üstüne sürükleyelim. Hala burada görebilirsiniz. Bunu da buraya bırakayım. Şimdi Agevate iki nokta böyle giriyoruz. Sonra buradaki e, bilgisayarınız sıkıntı verebilir. Güvenlik uyarısı verebilir. Çünkü ekstra bir güvenlik sistemini açtığı için bende ekstra Kaspersky var. O da koruduğu için hiçbir sorun olmadı. Yani epeydir de kullanıyorum. Yaklaşık bir aydır falan bu uygulamayı kullanıyorum. Ee, sizlerle de paylaşmak istedim. Burada Agevate Runner isimli C M D var. C M D'yi çalıştırıyoruz. Bak böyle Windows kişisel bilgisayarınızı korudu diyor. Ek bilgi diyorsunuz. Yine de çalıştır diyorsunuz. Gördüğünüz gibi Discord burada ve başlatıyor Discord'u. Bakın burada Discord'umuz geldi. Yani istediğimiz gibi girip takılabiliriz arkadaşlarımızdan. Türkiye ülkemizde Roblox diyebiliriz. Roblox'a buradan girebilirsiniz istediğiniz gibi. İstediğiniz bütün sitelere girebilir. Ee, bilgisayarınıza uyarı verecektir fakat hiçbir sorun yaratmıyor. Açık kaynak olduğu için zaten, e, tüm herkes tarafından incelenmiş bir pakettir kendisi. Keyifli kullanmanızı diliyorum. İyi günler.